Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü e, anlatacağım, bu videoda anlatacağım konu şu. Mesela atıyorum ritmi seçtiniz. Çalıyorsunuz mesela. Ses bu ses. E, mesela atıyorum bu ritme geçmek istediniz. Bu ritminde mesela kullanmak istediğiniz programdayken bir anda ondan sonra bakın ses bir anda değişti veya bakın ritim değiştikçe ses değişiyor. Bu nasıl olacak arkadaşlar? Bunun çözümü ekranın sol tarafında biraz e, zor görüyor olabilirsiniz. Hemen e, memory kısmının sol tarafında e, slide mode'un yanında şurada hafiften şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere bu single tuş. Bunu kapattığınız zaman arkadaşlar e, bu problem gidecektir. Mesela bakın. Bakın görüyor musunuz? Problemi çözüm bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur.